Evet arkadaşlar, bugün gün için bir yemek yapacağız ama muhteşem bir şey. Neden? Çok zahmetsiz ama ne olduğuna siz karar vereceksiniz. Niye? Ya kısır ya çiğ köfte. Çiğ köfte gibi yapacağız ama çiğ köfte gibi de yoğurmayacağız. Yani kısır gibi basit olacak ama çiğ köfte kadar da lezzetli olacak. Günlerinde aranan yemeği olacak. Nasıl mı? Hemen çiğ köfte malzemesinde normalde ne olur arkadaşlar? Bizim bulgurumuz olur. Burada da bulgurumuz var ama biz bunu pilavlık bulgur. Bunu hemen ıslatıyoruz. Burada yoğurma aşamasını bu şekilde geçmiş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Yoğurma yok, sadece ıslatıyor. Bunu karıştırıyoruz ve bulgurun şişmesini bekliyoruz. Çiğ köftenin en zahmetli tarafı ne? Sizin için bir gün, çok sıklıkla yaptığınız bir günde bu menüyü sofraya koyamamanızın sebebi ne? Zahmetinin fazla olması. İşte biz sizi o şimdi zahmetten kurtarıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Bulgur burada şişti mi? Ondan sonra geliyoruz. Kalan her şey aynı çiğ köftede olduğu gibi. Nedir? Sarımsağımız var. Soğanımız var arkadaşlar. Yeşilliklerimiz var. Nane, maydanoz. Marul katacağız, kısırın olmazsa olmazı. Soğanımız hakeza yine çiğ köftenin malzemesi. Geliyoruz zeytinyağımız. Hakiki zeytinyağı kullanacağız. Bunun için bu lezzet de çok önemli. Ne var peki? Bakın şimdi burada baharatlarımız var. Yeni bahar, kimyon, karabiber, kırmızı biber, pul biber rengini artırabilmek için olmazsa olmazımız biber salçamız. Nar ekşimiz var ve bir de her zamanki gibi çiğ köftenin baş tacı nedir arkadaşlar? Isot. İsotumuzu mutlaka yağa, bakın bu şekilde yağ döküyoruz ve burada lezzetini, aromasını çiğ köfte şeyin, isotun o kuruyan yaprakların tekrar lezzetini açığa çıkarmasını istiyoruz.
Yapmamız gereken ne arkadaşlar? Şimdi sırayla başlayalım. Yavaş yavaş bu malzemeleri bulgurumuzla buluşturalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Bulgurumuz yetesiye pişti. Zaten biz bunu yaparken pişmeye de devam edecek. Hemen önce soğanımızı arkadaşlar rendeledik. Bakın kesinlikle rende olacak. İncecik olması lazım çünkü yoğurmayacağız. Eğer içinde büyük kalırsa ağzımıza gelir. Hoş bir tadı olmaz. Bu birincisi. İkincisi, çiğ köftenin her zaman için olmazsa olmazı sarımsak arkadaşlar. Sarımsağımızı da verdik. Burada hemen şöyle hafif bir karıştıralım. Çok küçük bir harmanlansın. Bakın. Evet. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Baharatlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buluşturalım. Ne demiştik? Pul biber, kırmızı pul biber, kimyon, yeni bahar, karabiber ve olmazsa olmazımız bizim biber salçamız. Bunu da hemen şöyle bir el yordamıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. İri oldukları için arkadaşlar zaten görüyorsunuz karıştırması da kolay. Sadece iyice her tarafına salçanın nüfuz etmesini sağlayın. Malzeme iyice baharatıyla birlikte karışsın.
Evet, şu anda salça ve baharatların muhteşem bir kokusu gelmeye başladı arkadaşlar. İnanılmaz böyle bir buram buram baharat kokmaya başladı. Görüyorsunuz şu an şöyle her tarafına malzemeyi eşit bir şekilde dağıttık. Arkadaşlar bakın şimdi karıştırdık. Birazcık sıcak. O yüzden de çok daha da kolay karıştı, nüfuz etti. Sıradaki malzememiz en önemli malzeme, bu işe tadını, aromasını, tabiri caizse her şeyini verecek olan bizim isotumuz. İsotumuzu verdik. Hemen şöyle tabağın içinde de kalmasın güzelce. Onu da alalım. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle yine karıştırıyoruz. Güzelce. Zeytinyağımız zaten bunun içinde vardı. Böylelikle de zeytinyağı haricen de atmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Hafif sulu şu an için ama çektikçe daha da kıvamı, bulgurlar şiştikçe artacak arkadaşlar. Ve tam istediğimiz noktaya gelecek. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ne demiştik? Çiğ köfte gibi kısır yapıyoruz. Şimdi kısırın olmazsa olmazı yeşillikleri. Bol yeşillik lazım. Hemen şöyle güzelce, çok küçük arkadaşlar, yeşil soğan. Bunun bir kere baş kahramanlarından yine. Hemen onu doğruyoruz. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bakın hemen şöyle yeşilimizi yavaş yavaş buluşturalım. Harika bir renk cümbüşü olacak birazdan. Her türlü renk olacak. Evet. Şimdi neyimiz var elimizde arkadaşlar? Maydanozumuz var. Hemen onları da şöyle güzelce iyice bir Arkadaşlar şimdi bu ne yapacak? Çiğ köftemize çok fresh ve yoğun bir tat verecek. Evet arkadaşlar, şimdi şu renk cümbüşünü bir karıştıralım ve işte dakikalar içerisinde arkadaşlar gününüz için bu şekilde özel toplantılarınız için, eş dost muhabbeti için kolaylıkla çiğ köfte ya da kısır, tercih sizin, hazırlayabilirsiniz.